Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde değişken ve tiplerini işleyeceğiz. Yeni proje oluşturmak için dosya, yeni ve proje diyoruz. Console Application, C plus plus projesini seçiyoruz. Ve ders alt tire sıfır sıfır iki diyoruz. Tamam diyoruz. Bunu nereye kaydetsin? C plus plus tutorial, yeni klasör, ders alt tire sıfır sıfır iki diyorum. Kaydet diyorum. Değişken ve tiplerini işliyoruz. İlk önce ne yapıyorduk arkadaşlar? Using namespace Studio namespace'ini tanımlıyorduk. Kod yazmamak için, koddan kurtulmak için. Kod karmaşası gözümüzde olmasın arkadaşlar. Daha rahat yazabiliriz. Başta söylediğim gibi ben de acemiyim arkadaşlar. Sizlerle birlikte öğreniyorum. Yavaş yavaş inşallah inşallah gittiği yere kadar gideceğiz arkadaşlar. Using namespace Studio diyoruz arkadaşlar. Gelelim değişken tanımlamasına arkadaşlar. Sayı tipleri her zaman int türünde tanımlanır arkadaşlar. Daha detaylı ineceğiz. Int sayı bir noktalı virgül integer sayı iki noktalı virgül. Burada ne yaptık arkadaşlar? İki tane değişken atadık. Değişken ne demek arkadaşlar? Verileri aklında tutan değerlerdir arkadaşlar. Değişken bir, değişken iki. Nasıl insanların ismi varsa, arabaların markaları varsa isimleri değişken gibi. Burada da arkadaşlar değişkenlerimiz var. Şimdi arkadaşlar sayı bire de değer atacağız. Sayı, sayı bire ne diyelim? Farz edelim on diyelim. Ctrl Space yaparak sayı ikiye gelebiliriz arkadaşlar. Kısa yoldan. Bakın gösterdi. Variable yani değişken int türünde sayı bir diyor. Bunu çift tıklayalım. Eşittir diyeceğiz arkadaşlar. Burası çok önemli. Ata diyoruz. on değerini ata. Noktalı virgül. Şimdi sayı iki yazıyoruz arkadaşlar. Ctrl Space'i ilk başlarda kullanmamanızı tavsiye ediyorum. Öğrenmeniz açısından elle yazın arkadaşlar. Sayı ikiye de beş diyorum arkadaşlar. Bir de int türünde sonuç oluşturuyorum arkadaşlar. Sonucu atay sonucu atayacağız bunları. Sonuç eşittir on artı, pardon arkadaşlar, sayı bir artı sayı iki.
Ekrana da kod sonuç diyoruz arkadaşlar. Ne yaptık burada? Değişkenlerimizi tanımladık. Değişkenlerimize değer atadık. Ha, bu arada yeri gelmişken comment satırlarını da göstermek istiyorum size. Comment satırları nedir arkadaşlar? Açıklama yazılarıdır. Bakın burada örnekte kendisi yapmış zaten. Buraya ne yazabiliriz mesela? Değişkenlerimizi yaptık. Değişkenlerimiz değişkenlerimize değer atadık. Int, int tipinde bir değişken yaptık. Sonuç değişkenine değerlerimizi atadık. Bakalım arkadaşlar. Önce ne diyelim? Derleyelim bunu. İlk başta kaydedecek main C plus plus dosyasını arkadaşlar kaydediyoruz. Görüldüğü gibi bir hata yok. Hata olsa bir kırmızı yazı gelirdi. Error sıfır diyor, hata yok. Ekran arkadaşlar ne yazdırması gerekiyor? Burada ne dedik? Sayı bir, sayı iki. Yani ne demek? Sayı bir ile sayı ikiyi topla. O halde ekran arkadaşlar on beş gelmesi lazım. Bakalım deneyelim bir hatamız yoksa. Çalıştır diyelim. Bakın görüldüğü üzere on beş geldi arkadaşlar. Veya buna yazı da yazabiliriz arkadaşlar. Elde edilen elde edilen sonuç diyelim. Atayalım. Sonuç diyoruz arkadaşlar. Ve noktalı virgülümüzü koyuyoruz. Tekrardan bir derle diyelim. Bakın hatamız yok. Çalıştır diyoruz. Elde edilen sonuç on beş arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu dersimiz aslında uzun ama arkadaşlar ben burada tamamlayacağım. Gayet basit gördüğünüz gibi. Siz bu örnekleri kendiniz çoğaltabilirsiniz. Sayı üç, dört, beş, altı, yedi int tipinde, float tipinde. Şu an ben sadece kendi planladığım programdan gittiğim için arkadaşlar değişkenleri burada göstermek istedim size. Gördüğünüz gibi gayet, gayet basit arkadaşlar. Zorluğu yok şu anki derslerimizin. Ağır ağır basamak basamak gideceğiz inşallah arkadaşlar. Kolay gelsin. Görüşmek üzere.